Ve dünyada hareketliliğin yaşandığı bir başka ülke Belarus. Belarus'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından protestocular halk sokağa inmişti ve o protestoların şiddeti her geçen gün artmaya başladı. Bu durum üzerine Rusya'dan bir açıklama gelmiş askeri destek yönünde ama bu açıklama Avrupa'yı alarma geçirdi.
Belarus son dönemde dünyanın gözünü çevirdiği yerler arasında. Ülkedeki seçimlerin ardından Cumhurbaşkanı Lukashenko'ya karşı başlatılan protestolar sürüyor. Rusya'nın yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da gelişmeleri yakından takip ediyor. Endişe duyuyoruz açıklamaları birbiri ardına geliyor. Protestoların giderek şiddetlenmesiyle birlikte Lukashenko Rusya Devlet Başkanı ile kritik bir telefon görüşmesi yaptı. Putin'den askeri destek sözü aldı. Kremlin'de o açıklamaya destek verdi. Rus askerlerin Belarus'a girme olasılığı ise Avrupa'da endişeleri arttırdı. Tam da bu noktada gözlerin çevrildiği bir başka yer Kaliningrad. Burası Rusya ile kara bağlantısı olmayan Litvanya ile Polonya arasında Baltık Denizi kıyısındaki bir Rus toprağı. Eğer Rus askerleri Belarus'a giderse Avrupa'nın görmek istemediği bir tablo ortaya çıkacak. Belarus'la Kaliningrad arasında yer alan Suwalki koridoru sayesinde Moskova'dan Baltık'a kadar oluşturulması planlanan Rus köprüsü tamamlanmış olacak. Avrupa Birliği liderlerinin bundan sonra nasıl bir politika izleyeceği ise yapılacak kritik toplantılardan sonra belli olacak.
Товарищи солдаты, сержант, уважаемые соотечественники и гости.